Selamun aleyküm kardeşlerim. Muharrem ayındayız. İmam Hüseyin'in şehit olduğu ay kardeşlerim. İmam Hüseyin'e haber haber üstüne saldılar. İmam Hüseyin'i Kerbela'ya çağırdılar. Gel imamımız ol, önderimiz ol dediler. İmam Hüseyin radıyallahu anh Kerbela'ya vardı. Onlar zannettiler ki ne? Biz İmam Hüseyin'i kandırdık zannettiler. Yok kardeşim yok. Allah onun kaderini öyle yazmış. Allah Zülcelal Hazretleri onun kaderini öyle yazmış kardeşlerim. İmam Hüseyin radıyallahu anh Kerbela'ya vardı. Çadırını kurdu. Yezidler o hain planını uyguladılar. Etrafını sardılar. Günlerce o kuzuları, yavruları susuz bıraktılar. yetmiş iki mübarek insanı orada şehit ettiler. Başlarını kestiler. Başlarını mızrak başlarına taktılar. Kasaba kasaba gezdirdiler. Biz de bunları şey öldürdük dediler. Ondan gurur duydular. Allah elleriniz kırılsın. Kerbela kan gölüne döndü. Günlerce, yıllarca orada ot bitmiyor kardeşlerim. Günlerce, yıllarca orada kan durmuyor kardeşlerim. İmam Hüseyin'in yavrularını teker teker şehit ettiler. En sonunda İmam Hüseyin'i ortaya aldılar. yetmiş iki yara açtılar. Başlarını kestiler. Uzuvlarını kestiler. İmam Hüseyin'e acımadılar. İkanlarını Kerbela'ya döktüler kardeşlerim. Allah İmam Hüseyin'e değen eller kırılsın. Allah'ın Habibi buyurdular. Ehli beytim Nuh'un gemisine benzer. Nuh'un gemisine binenler kurtuldu dedi Resulullah. Salatü ve selam. Ey Rabbim, bizi ehli beyt yolundan ayırma. Bizi sevenleri yolundan ayırma Allah'ım. Allah'ım ehli beyt hürmetine, İmam Hasan, İmam Hüseyin hürmetine, Habibin Muhammed Mustafa hürmetine ya Rabbi. Bizim günahlarımızı affeyle. Bizi doğru yoldan azdırma ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in üzerinden şu musibetleri kaldır ya Rabbi. Allah'ım günahlarımızı affeyle Allah'ım. Allah'ım gönüllerimizi hoşnut eyle. Allah'ım bizi imandan ayırma. Allah'ım bizi zikrinden ayırma. Allah'ım bizi yolundan ayırma Allah'ım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.